Merhabalar dostlar. Tekrardan yeni bir güncelleme videosuyla karşı karşıyayız. Arkadaşlar bildiğiniz üzere dün Temmuz'un 7'sinde bir güncelleme geldi. Bu güncelleme neydi? Game Health Update, yani oyunun sağlığını, oyunu iyileştirme yapılmış. Bunu anlatıyor yani başlıktan anlayacağımız üzere. Ve uzun zamandır gelmeyen bir özellik geldi dostlar. Uzun zamandır olması gereken aslında, yani 2013'te çıktı bu oyun. İlk çıktığından beri olması gereken bir şeyi daha yeni getirdiler. O da ne? Arkadaşlar artık gördüğünüz gibi burada 3 tane seçenek var. Yukarıda Automatch vs ya da Automatch vs Li falan girdiğinizde direkt yukarıda görüyorsunuz ki burada bir seçenek geliyor karşımıza. Bu seçeneklerden 3 taneden birini seçebiliyoruz. Bunlar neler arkadaşlar? Bu neyi gösteriyor bize? Server seçimini yapabiliyoruz artık. Eskiden otomatik olarak siz seçemiyordunuz çünkü. Eskiden otomatik olarak belki Amerika'da oynuyordunuz, belki Avrupa'da oynuyordunuz ve haliyle çok fazla lag oluyordu, çok fazla gecikme oluyordu vesaire. Şimdi artık bunu eklemişler. Bu çok güzel olmuş dostlar. Avrupa'da benim şu an MS'm, yani gecikmem, pingim 52 gözüküyor. Avrupa sunucusunu seçip haliyle girebiliyorum. Sizler de tabii ki Türkiye'de yaşayan arkadaşlar da, Türkiye'den izleyen bizi dostlar da Avrupa sunucusunu seçerek daha düşük pinglerle, daha düşük gecikmeyle artık oyunu oynayabileceksiniz. Bu anlama geliyor bu. 3 tane sunucusu varmış. Ben bilmiyordum. Avrupa'da sunucusunun olduğunu bile bilmiyordum. Amerika'da diye konuşuluyordu. Bu zamana kadar yani kapalı kutuydu bu. Serverların neredeydi onu bile bilmiyorduk. Bunun sayesinde hem serverların da nerede olduklarını öğrenmiş olduk. Arkadaşlar Amerika, Batı Amerika'da varmış, bir de Doğu Amerika'da varmış. US, United States'te. ABD'de bunlar. Batı ve Doğu olmak üzere iki tane de sunucusu oradaymış. Bir de Avrupa'da da varmış tabii ki. Bize işimize yarayan Avrupa açıkçası. Şimdi şöyle düşünebilirsiniz. Mesela Dota'dan bileceğiniz üzere, Dota'dan örnek vereyim. Ya da Rainbow Six'ten ben biliyorum. Mesela orada sunucuları seçtiğiniz zaman sadece o sunucuyu seçen kişilerle eşleşiyordunuz. Ama bunda öyle bir şey yok. Ben denedim, bizzat gördüm. Yani Avrupa'yı seçen kişi sadece Avrupa'ya seçenlerle oynatacak diye bir kayda yok. Amerika West'i seçen kişiyle de ya Doğu Amerika'yı seçen ya da Batı Amerika'yı seçen kişiyle de karşılıklı ya da yanınıza da denk gelebiliyor rakipler. Ya da yanınıza dost ekibi gelebiliyor. Haberiniz olsun. Yani bu nasıl oluyor bilmiyorum. Herkesin pingini ayrı ayrı belirliyor. Bir tek bir sunucuda değil de herkesin hani herhalde karşıya bağlanacağı sunucuyu otomatik olarak belirleyip böylelikle pinginin herkesin ayrı ayrı sınıflandırıyor diyebiliriz. Normal Dota'da çünkü Avrupa sunucusunu, Batı Avrupa'sını ya da Rainbow Six'ten örnek vereyim, Batı Avrupa'yı seçtiğiniz zaman sadece Batı Avrupa'yı seçen kişilerle giriyordunuz maça. Yani Amerika'daki adam size denk gelmiyordu, öyle söyleyeyim. Amerika'yı seçmiş olan, Amerika serverında oynayan kişi haliyle Avrupa sunucusunun Arayan kişiyle denk gelmiyordu. Ama burada sistem tamamen farklı. Bütün herkese gene tekrardan karşı karşıya gelebiliyorsunuz. Öyle düşünmeyin. Ve arkadaşlar, bir şey daha düzeltmişler. Haberiniz olsun. Onu da göstereyim. Spectate'de Friend Games ve Custom Game'i düzeltmişler. Şu an benim Friend Games'te kimse gözükmüyor çünkü benim listemde, Steam listemdeki olan arkadaşlar herhalde şu an maçta değiller ama Custom Game de bozuktu. Custom Game'i de göremiyorduk. Sadece oto maçlar serisini görebiliyorduk. Bunları düzeltmeleri güzel olmuş. Artık biliyorsunuz ki daha öncelerde duyurmuştum. Bir turnuva, böyle kendi aramızda küçük çaplı bir turnuva yapmayı düşünüyordum ben. Bu Custom Game ve Friends Game bozuk olduğu için canlı maçları izleyemiyorduk haliyle buradaki bu durumun bozukluğundan dolayı, buradaki sistemin çökmüşlüğünden dolayı, çökük olduğundan dolayı izleyemiyorduk maçları. Daha doğrusu sunumu yapamıyorduk. Şimdi artık bundan sonra onu da düşünebiliriz diye düşünüyorum ben. Yapabiliriz diye düşünüyorum. Öyle söyleyeyim. Bir de bunu düzeltmişler. Bu da güzel olmuş. Arkadaşlar, şöyle patch notlarını da vereyim sizlere. Aklınızda soru işareti kalmasın. Neler gitmiş, neler gelmiş, hemen onlara bir bakalım, göz atalım. Hemen ekranı veriyorum. Hop, hemen bakalım neler gelmiş, neler gitmiş. Aslında bir şey de yoktu aslında. Önemli olanları bahsettim zaten de bakalım hep beraber. Regional Server Support. Players can now select regional server in custom games. İşte diyor artık diyor custom oyunlarda falan ve bütün otomatik sisteminde falan serverlarınızı seçebileceksiniz. Custom game'de bile seçebiliyormuşsunuz. Yani özel maç kurduğunuzda bile seçilebilecekmiş bu. This change will also result in better overall ping times across automatch modes. Aynı şekilde işte automatch'ta da pinglerin, yani pinginizin ve gecikmelerin en aza düşüreceğini söylüyor burada da, bu satırda da. This should help with peak time lags that some players have been experienced. Bu diyor işte yardımcı olacaktır diyor lag'ı düşürmek için diyor bu sistem diyor, yaptığımız bu değişiklik diyor. Oyuncuların daha iyi performans almasını sağlayacak diyor. Burada da onu bahsediyor. Observer Mode Selection Fixed. Daha önce bahsettim ya, Custom Game'deki oyunlar gözükmüyordu arkadaşlar. Onları düzeltmişler, bilginiz olsun. Bu satırdaki de onu anlatıyor. Chat Fix. Oyun içindeki mesela chat odalarında bozukluklar varmış. Onları gidermişler. Burada da onlardan bahsediyor arkadaşlar. Fixed for a variety of issues with chat and chat rooms. Oyun içindeki chat, işte oyun içindeki sohbet ve oyun içindeki sohbet odaları vardı. Sol tarafta chat kısmı vardı ya, hatırlarsınız. Orada bazı bug'lar varmış. Onları gidermişler falan filan. Bir de crash fix diyor. Fixed various crash and performance issues diyor. Burada da bahsettikleri şu arkadaşlar.
Oyunda bazı çökmeler ve hatalar meydana geliyormuş. İşte bug splat gibi falan, onlardan bahsediyor herhalde. Bu tarz crash'leri düzelttik diyor. Aynı zamanda performans sorunları varmış. Onları da gidermişler dediklerine göre bu satırda da onu anlıyoruz arkadaşlar. Bir de Nis Playment Console Command Reinstated. Commit request this feature to be reinstated. It was available in Company 1 and removed in Company 2. Burada da işte bir tane konsolda bir komut varmış. Bunu da tekrardan getirmişler. Job 1'de varmış ama Job 2'den kalkmış bu. Bu komutun ne işe yaradığını bilmiyorum arkadaşlar. Ama çok da önemli bir şey değil. Bu zamana kadar ilk defa gördüm bu komutun ne işe yaradığını bilmiyorum bile. Çok kafanızı da yoracağınız bir şey değil. Onu söyleyebilirim ama. Burada önemli olanlar şuradaki crash fix sorunun giderilmesi, observation modun çözülmesi, yani izleme spectate modundaki arkadaşlarınızı ve custom maçtaki kişilerin izlenebilmesi ve en önemlisi de Regional Server Support, yani serverları artık seçebilmemiz bizim burada en büyük etken bu oldu. Buradaki satırda en çok bizim işimize yarayan bu oldu arkadaşlar. Bu kısım öyle söyleyeyim. Yani bunun dediğim gibi defalarca söylüyorum. 50 defa gelmesi gerekirken, yani bu zamana kadar bayağı oldu oyun çıkalı. Yani defalarca getirmeleri gerekiyordu bunu. Daha öncelerde çok çok öncesinden gelmesi gereken bir patch'i daha yeni getirdiler. Bilmiyorum, şartlar el vermedi vesaire. Kısmet bugüneymiş arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Ama şunu belirtebilirim. Hakikaten şu serverları seçebilme özelliği geldikten sonra artık o gecikmenin azaldığını, input lag'ın vesaire bu tarz durumların gittiğini görüyorum. Sizler de yorumları belirtin. Sizler de bu sorunlar ortadan kalktıysa lütfen yazın. Performans arttığını hissediyorum. Oyunda birimlerimin daha çabuk cevap veriyorlar bana. Ve bu sorunun ortadan kalkması beni çok mutlu etti bir kampanya oyuncusu olarak ve içerik üreticisi olarak. Arkadaşlar çok mutlu oldum gerçekten. Güzel olmuş. Umarım sizler de beğenirsiniz. Evet. Bu videoda böyle kısa olsun. 8 dakika olmuş zaten arkadaşlar. Burada bitirelim. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Gelip bizi izleyen, yorum atan, beğenen bütün herkese, kısacası bizi takipte olan bütün herkese çok teşekkür ediyorum dostlar. Huzurla kalın, sağlıkla kalın, esenliklerle kalın. Hepinize mutlu, huzurlu günler diliyorum dostlar. Hoşça kalın, esen kalınız arkadaşlar. Bay bay efendim. Bay bay.